Uzak Şehir ve Al Hayba arasındaki büyük farklar ve bilmedikleriniz, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Alhayba'da Alya'nın annesi hiç gelmedi. Alhayba'da Boran'ın bitkisel hayata girme olayı hiç olmadı. Alhayba'da Ecmel ve Sadakat aşkı hiç olmadı. Uzak Şehir'de reyting için bunu yaptıklarını düşünüyoruz. Alhayba'da Cihan karakteri aksiyondan aksiyona atlayan, dizide güç savaşlarının döndüğü bir dizi. Cihan'ın elinden makineli tüfek düşmüyordu. Uzak Şehir'de muhtemelen maliyet ve RTÜK kurallarından dolayı bunlar işlenmedi. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Alya'nın babasının dahil olması bekleniyor. Bunun yanı sıra Sadakat'in ise biriyle evlenmesi bekleniyor. Al Hayba dizisinde Cihan ailenin en büyüğüydü. Uzak Şehir'e ise Cihan karakterini daha çok ön plana çıkarıp daha sevdirmek için böyle bir yol izlediler. Alhayba'da Boran Ecmel'in oğlu değil. Alhayba'da Cihan Alya ve oğlunu Kanada'ya gönderiyor. Ben işleri yoluna koyduktan sonra geleceğim diyor. Fakat çıkan çatışmada Cihan ölüyor. İki diziyi kıyasladığımızda Uzak Şehir, karakter odaklı bir yolculuk sunuyor. Daha çok bireylerin geçmişleri, seçimleri ve duygusal çatışmaları işleniyor. Alhayba'yı ise dışsal çatışmalar, güç mücadeleleri ve toplumsal dengeler üzerinden ilerliyor. Karakterlerin bireysel dramları arka planda kalırken, olayların gidişatı ön plana çıkıyor. Örneğin, Uzak Şehir'de bir karakterin yıllar önce sakladığı sır, bir bölüm boyunca işleniyor, karakterin ruh hali ve çevresiyle ilişkileri üzerinden derinleştiriliyor. Alhayba'da ise aynı sır daha hızlı bir biçimde ortaya çıkıyor ve hemen yeni bir çatışmaya dönüştürülüyor. Ayrıca iki dizinin dramatik yapısı da farklı. Uzak Şehir'de izleyici, bu hikaye gerçekten yaşanmış olabilir duygusunu hissediyor. Alhayba'da ise biraz daha sinematik, hatta yer yer abartılı çatışmalarla izleyiciye güçlü bir heyecan sunuluyor. Sonuç olarak, Uzak Şehir duygusal bağ kurmak isteyen izleyiciye hitap ederken, Al Hayba sürekli hareket, entrika ve aksiyon arayan kitleye sesleniyor. Her iki yapım da kendi tarzında güçlü ve izleyiciye farklı bir deneyim yaşatıyor. İşte bu yüzden izleyiciler çoğu zaman ruh hallerine göre bu dizilerden birine yöneliyor. Birinde içsel bir yolculuğa çıkarken, diğerinde heyecanlı bir maceraya dahil oluyorlar. Şimdi gelin Uzak Şehir ve Alhayba'daki bazı oyuncuları karşılaştıralım.
Sizce Uzak Şehir ve Al Hayba aynı örgüde mi ilerler? Yorumlarda belirtin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.